Cızbız köfteli kaşarlı tostumuz için kasaba et almaya doğru gidiyoruz. Cızbız köfteli kaşarlı tostumuz için kasap Fatih Usta'nın yanına geldik. Şimdi güzel bir et alacağız. Buyurun içeri geçelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Mehmet abi hoş geldin.
Kolay gelsin kardeşim, nasılsın?
Sağ ol abi, sağ ol. Sen nasılsın abi, hoş geldin.
Çok şükür cızbız köfteli tost yapacağız.
Baş üstüne.
Onun için bize bir yarım kilo kadar bir et verir misiniz?
Verelim abicim.
Ne vereceksiniz? Yakın çekim alalım etleri.
Kuzu taraklıktan vereceğiz.
Şöyle yakın yakın çekelim.
Cızbız için. Hem yumuşak olur hem tene tene olur. Memnun olursunuz, sıkıntı olmaz.
Tamam.
Etlerimiz erkek koyun etidir. Dana eti kullanmıyoruz.
Tamam, çok güzel görünüyor zaten. Benim sürekli aldığım yer.
Şöyle kesiyoruz.
Evet. Evet, yakın çekim alalım lütfen.
Yağsız kıyma.
Evet. Makineye geçelim.
Çekiyoruz. İki sefer çekiyoruz. Köftemiz, cızbızımız daha güzel olsun diye.
Aynen öyle. İşin püf noktasını kasaba bırakıyoruz. Evet. Şöyle.
Şöyle oluyor. İki sefer çekilmiş kıyma. Cızbızlık.
Aldık. Dükkanımıza doğru hareket edeceğiz. Bunu bir takım işte biberini falan atacağız. Ondan sonra videomuza tekrar devam edeceğiz. Fatih Usta, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ayaklarına sağlık abicim. İyi günler.
Görüşürüz. Orada bir Merhaba, ben Tostçu Erol. Bir başka tost çekiminde sizinle birlikteyiz. Bugün size cızbız köfteli ve kaşarlı tost yapacağız. Köftesini biz hazırlayacağız. Çok güzel ve değişik bir video olacak. Buyurun videoya geçelim o zaman. Cızbız köfteli kaşarlı tostumuzun malzemeleri. Köfteyi yapacağız. İlk önce köftemizin malzemeleri. Şöyle yakın çekim alalım lütfen Harun Bey. Tuzumuz var. İpek biberimiz var. Kekik var. Karabiber. Köfte ilacı. Körimiz. Kuru soğan var. Kuru sarımsak. Yumurta. Suyumuz. Özel hederetli beni sosumuz. Bayat ekmeğimiz veya galeta unundan da yapabilirsiniz. Ve 750 gram etimiz var. Cızbız köftemizi tek başıma biraz zor yoğuracağım için Veysel'den yardım alacağım. Veysel hoş geldin.
Hoş bulduk usta.
Yavaş yavaş geçelim.
Tabii.
Öncelikle etimizi şöyle atıyoruz. Bu etimizi aldıktan sonra galeta ununu ver Veysel. Dök hepsinin içine. Evet. Ondan sonra bir kaşık köri. Bir kaşık köfte ilacı. Yani 2 kaşık karabiber. 2-3 onun yarısını boşalt istersen kekiğin. Kek biraz yoğun olması gerek. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
2 kaşık da karabiber, kırmızı biber. 2 kaşık da tuz alayım. Bunu biraz ben yoğuracağım. Veysel bu esnada biraz şu soğanları Veysel ufaltalım. İçine. İyice şu ilk önce şunu yap, sonra tekrar yaparsın. Ben şöyle köfteyi yoğurmaya geçiyorum. Biraz su alabilir miyim Veysel?
Tabii.
Tamam, teşekkürler. Ve yakın çekim alalım Harun Bey lütfen. Galeta unu neden koyuyorum? Köfteyi ızgaraya koyduğumda dağılmaması için. Soğanlar biraz gözümü yaktı sevgili takipçilerim. Veysel bir peçeteyle gözümdeki yaşları siler misin?
Tabii usta.
Biraz yoğurdum şimdi yumurtasını ve biraz daha suyunu katacağım. Ondan sonra bir 5 dakika falan dinlendireceğim. Bir yumurta kıralım Veysel. Teşekkürler. Evet, biraz daha su atalım. Yumurta sıklaştırması için yani eti dağıtması. Şu an hazır, bir 5 dakika dinlenecek. Ondan sonra yuvarlak yuvarlak elimizde şekil vereceğiz. Veysel poşeti verir misin? Biraz dinlensin. Şöyle dinlenmeye bırakıyoruz. 5 dakika sonra görüşürüz. Köftemizi yoğurduk şimdi sevgili izleyenler. Gördüğünüz gibi biraz dinlendi. Şöyle. Veysel köfteyi yuvarlayacak. Ben de şekil vereceğim. Başla Veysel. Şöyle yuvarlak şekilde. Köftemiz bitti. Şu an 30 küsür tane. Şu an köftelerimizi pişirmeye geçeceğiz. Teşekkür ederim Veysel.
Rica ederim ustacığım.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bizi pişirmeye geçelim. Köftelerimizi pişireceğiz ilk önce. Yakın çekim alalım Harun Bey. Double köfteli yapacağım. Bir kat köfte koyacağım. Üstüne kaşar koyacağım. Tekrar bir kat daha köfte koyacağım. Pişen köftelerimizi ekmeğimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bunlar biraz daha pişerken bir kat daha kaşar koyacağım. %100 doğal köfte. Bir kat daha kaşar koyacağım. 3 kat. Evet. Evet, şu an köftemizin içi hazır. Ve tost makinesine süreceğim şimdi. Tostumuz hazır arkadaşlar. Dilimlemeye geçeceğiz. Soğutmadan şöyle Tostçu Erol farkıyla double köfteli, double kaşarlı tost. Yakın çekim alabilir miyiz Harun Bey lütfen? Gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle alalım. Harika bir tost oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dehşetül vahşet oldu yani. Şöyle yakın çekim alalım lütfen son bir defa. Gördüğünüz gibi üniformamı da değiştim arkadaşlar. Bu üniformayı bana gönderen Ankara'dan Mustafa abiye, Uniforms Life'a çok teşekkürlerimi iletiyorum. Şöyle arkasını da Harun. Arkasına bizim sloganımızı koyduk. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna ve hala abone olmadıysanız abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada bizi Snapchat'ten de takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sözümüz kestik.
Ama kıyma
Pek geliyor musun?
<laughs>
Sinan.